Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs> Senin canın sıkılıyor be. Paran mı yok? Şşt, bana bak. Paran yoksa İstanbul'da istediğin kadar verebilirim. Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İsteme, sen isteme.
İndir ulan o bakracı!
Merak etme, şimdi çıkarırım. Sıkışmış da. Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Gelme lan, bak kötü olabilir ha!
Geberttim seni!
Versene ulan bakracımı, bıraksana ulan! Ver diyorum bak!
Nerede o sakar yiyeceğim?
Senden önce ben yiyeceğim. Nerede o it? Nerede?
Korktu abi, arka kapıdan kirişi kırdı.
Oh be, kurtulduk şu sakardan. Hadi abi gidiyoruz.
Ulan bir miras alacağız, rahat bırakmıyorlar.